Allah gördüğü halde insanın ayıbını gizler. İnsan görmediği halde yaygara koparır. Bir insan içinden geleni yazıyorsa içinden giden biri vardır. Dua ve dostlar, insanın en zor anlarında ihtiyaç duyduğu iki şey. Ne dostun duası olmadan huzur bulunur, ne de dost duada olmadan dua olur. Şu anda hangi duaya ihtiyacın varsa Rabbim kabul etsin. Hazreti Mevlana çok güzel anlatmış. Konu ne olursa olsun verdiğin üzüntü ya bir cam parçasından daha keskindir. Dönüp dolaşıp üzerine basarsın. Kime ne yaparsan bir gün aynısını yaşarsın. Görünenle yetinirsen eğer sadece tırtılı bilirsin. Çirkindir ya tırtıl, gönlünü çelmez. Görünenin ötesine geçmek istersen eğer, aradan örtüyü kaldırıp da gönül gözüyle bakarsın. Kelebeği bulursun karşında. Güzeldir ya kelebek, gönlün ona akar. Lakin gönül gözünle görürsen eğer, kelebeğe değil tırtıla sevdalanırsın. Kelebek bir defa kanatlandı mı bir daha asla tırtıl haline gelmez. Buna da şükür dediğiniz her çile mutluluğa giden yolda birer çiçektir. Dua ettikçe filizlenir, sabrettikçe güzelleşir. İncitme, dalını kırdığın ağacın yaprağına bile hasret kalırsın.
Akıp giden zaman içinde bir kafesteyim. Her türlü amelde çok ahesteyim. Kabrim beni bekliyorken dünyalık hevesteyim. Uyandır artık ya Rab, belki de son nefesteyim. Daima hatırla, Allah kendisine dua eden kullarını asla yüzüstü bırakmaz. Allah değil midir uzağı yakın kılan, olmazları olduran? Ne ümitsizliğe kapılırsın ey insan. Allah'ım beni, ailemi ve sevdiklerimi görünür görünmez her türlü kazadan, beladan koru. Hesap etmediğin acıyla sınandığın gibi bir gün tamamen bilmediğin yerden bir sevinçle çiçek açarsın. Sen umudunu diri tut. Bilge bir doktor en iyi ilacın ilgi ve sevgi olduğunu söylemiş. Ya işe yaramazsa diye sorulmuş. Gülümsemiş ve şöyle yanıt vermiş. O zaman dozu arttır. Sevgi insanın kalbinde tomurcuklanan nadide bir çiçektir. Mühim olan ona zarar vermeden yaşatabilmektir. Mütevazi yaşamak en büyük şöhrettir. Sen susarsın, asaletin konuşur. Bir insanı unutabilirsin. Bir insanın sana neler yaptığını da unutabilirsin. Ama o insanın sana ne hissettirdiğini asla unutamazsın. Sevsek yeter, şükretsek kafi, insan olsak tamamdır. Bir gün herkes anlar sevdiğinin kıymetini. Ama gidince, ama bitince, ama ölünce. Kısacası iş işten geçince. Sen içine yönel, dışından seni habersiz sansınlar. Ne güzel haldir o. Sen akıllı ol, seni deli sansınlar.
Topraktan geldik, toprağa giden sadece bedendir. Kul Allah'tan gelir, Allah'a gider. Bismillahirrahmanirrahim. Ey Rabbimiz, bize katından bir rahmet ver ve içinde bulunduğumuz şu durumda bize kurtuluş ve doğruluğa ulaşmayı kolaylaştır. Bazı insanları sebepsiz seversin, bazılarına bin sebep arar, yine de sevemezsin. İnsanın eceli geldiği zaman sahip oldukları şöyle taksim edilir. Ruhunu Azrail aleyhisselam alır, malı mirasçılarına kalır, bedeni toprağa kalır.